Rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yılların bir yetki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum. Bir şafak.
Ben şarkıyı kapatmayı unutmuşum. Kulaklığı da alayım.
Abi baksana. Şu oyuna. Bir. Bak bak.
Selamünaleyküm chat.
Oyuna bak. Bak benim bak
Ya bakacağım oyuna, tamam az dur ya.
benim bug'ımı da göster.
Ha neredesin sen? Daha da mı aşağı indin? Arkadaşlar bakın şu an arkadaş bug'a girdi. Çıksana be. Çık herkes görsün bug'a girip girmediğini. Çık az bir. 3 gibi diyeceğim, çık. 3 2 1. Oha.
Bacağım açık kaldı. Ben de bacağım açık kaldı.
Ne oldu?
Bacağım açık kaldı.
Tamam bir daha çık gir. 3 2 1.
Bu sefer ölürüm.
Çık. Neyse tamam hadi ya. Şu YouTube chatini ben bir alayım. Chat nasılsınız, iyi misiniz? Yayın başladı chat. Naz naz. Hah. Adamdır. Şimdi abi. Aleykümselam, hoş geldiniz yeni gelenler. Şimdi abi ben şu yayını bir paylaşayım.
Senin ne kadar şekerin var?
Bakmadım ki, bakayım hazır. Erdal Bakkal. 800.
Benim şekeri.
Ben bu yayın bir 2000 şeker kasacağım ya. 2K kasasım var.
Benim 560 da amına.
Benim 2K şeker kasasım var ya bu yayın. Mehmet Reis aleykümselam, hoş geldin. Ben de iyiyim be. Abi şu Discord'a girip bir reklam yapıp sonra çıkacağım hemen. <clears throat> Yani Discord'da yayını paylaşayım abi. Bu arada Nazmi reklam metni sen chat'in sende yok değil mi? Yazmaya başla o zaman.
Söyle hadi.
Söylüyorum. Ünlem YouTube.
Dur be oğlum ben de. Yo, YouTube'a. Söyle.
Ünlem YouTube 2 nokta üst üste RedXTR.
Ne?
Ünlem YouTube 2 nokta üst üste RedXTR. Arkadaşlar reklam metnini attım.
Ha?
Canlı yayındayız. Bu arada Nazmi facecam açık, onu söyleyeyim. Saçımı bir ayarlayamadım hala.
Ha?
Ne yazdık en son? Canlı yayındayız. Nokta facecam var.
Ya.
Yok nokta değil, çekiliş var. Boşluk bırak araya yine. Çekiliş var. Nokta sahura kadar yayındayız. Nokta kaçırma. Noktaya çok önemli değil. Sahura kadar yayındayız, kaçırma. Şeyi ekledim, daha çekiliş var ha. Bu arada partini boz. Partiyi boz direkt ya, ben hiç çık yapmayayım. Ne yapıyorsun şu an? Reklam mı yapıyorsun? Aynen öyle Yiğit. Ve biz de reklama başlayalım.
Reklam yapıyor mu?
Ben de yapıyorum. Hadi bakalım chat, herkes kendini göstersin. Aa, bugün yeni mouse'um geldi. Hayırlı olsun. Elon kanka, hayatta kalmaya girmeyeceğiz daha. Full sonoyuncu. Full sonoyuncu kanka. Çünkü diğer server'a geçince yayında 25 kişi olun, 25 kişiydik dün. 11 kişiye düştük. 10 kişiye düşüyoruz. Ondan sonra 7 6 falan. Yani bundan sonra server'a girmeyeceğim ben. İsteyen de Discord'dan girebilir. Ama kanka Elon burada kanka server lafı etme. Yayındakilerin yarısı oraya gidiyor sonra. Sıkıntı oluyor. Bundan sonra yayınlarda buradayız abi. Son oyuncudayız. Yani serverda daha şimdilik yayın yok. Çok az kişi kalıyoruz çünkü yayında. Yine aynı kişi olsak neyse.
Sen reklam yapıyorsun.
Evet. Dünyayı niye aniden kapadın? Kanka internette sıkıntı oldu. Ben kapatmadım. İnternette sıkıntı oldu zaten, tam kapanma saatine gelmişti. İnternette bir sıkıntı oldu, kapandı. Sonra tekrar açacaktım ama saat geç olduğu için daha açmadım.
Saat 2.30'da oğlum, bir daha yayın mı açtın?
Ha, saat 2.30'tu bir de biraz uykum da gelmişti. Yalan söylemeyeyim. Bir tık da uykum vardı böyle. Ben de kapattım.
Bir buçuğa kadar yayın yap. 6 saat yayın yaptın oğlum. Tabi yarısından fazlası
Abi bizle partide oynar mısın bu arada? Teşekkür ederim, hayırlı olsun. Dediğin için. Sağ ol. Oynarız kanka, zaten parti falan atacağız az sonraya doğru. Bu arada arkadaşlar çok da özel oda açmayacağım, onu da söyleyeyim. Şimdi şey kasacağız. Şeker kasacağız biraz.
Parti atmaya bir kişi daha buldu. Ben bir de su içmeye
Parti atmaya bir kişi buluruz ya. Parti atar Elon. Elon'la bizim birlikte parti atar. Aa, beraber oynayacağız mı dünkü gibi? Nasıl yani dünkü gibi derken? Kanka server'a girmeyeceğiz ama nasıl diyeyim, birlikte oynarız yani. Bed Wars falan, Skywars, işte diğer mini games'lerde oynarız. Şimdi chat, dur bir şunu kaldır abi, kaç abone kalmış? 411 aboneyiz. 420'de abi bir çekiliş yapalım o zaman. Chat 420'de. 420'de bir çekiliş yapalım chat. Şimdi o zaman birkaç kişiyiz yayında, ona göre bir oyun falan da girelim abi. 13 kişiyiz. Tamam. Ne yapalım abi? Ben abi bir önce bir dörtlü gireyim abi. Daha oyuna yeni girdim. Şöyle bir elimiz ısınsın. Bir ısınalım oyuna. Isınalım, ondan sonra bakarız.
Şöyle.
Ben senin yanına gidiyorum.
Kaç RC'de kaç SC? Kanka 300 SC ile 2000 SC arası. Hani onun yerine RC istersen de fiyata göre RC alırız.
Esin çık.
Tamam sen az reklam yap da ondan sonra gireriz.
Yapamam.
Niye?
Esin yüzünden.
Esin çık. 11 12. Dalalım abi. Hadi bakalım chat.
Abi.
Ne oldu?
Geçeyim mi?
Şey, köye gidince bunun arkasına bir tane tatlı vida şey yapalım mı?
Ne?
Alalım az bak.
Alırız.
Abi oturan arkasına. Delip somunla takarız.
Tamam.
Esin nasıl çıktı?
Bir kere oynayayım mı?
Oo, güzel indirim var. Tamamdır.
Dur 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 dur.
Abi şu anda Bedwars'ta 2400 kişi oynuyor.
Evet, Tunahan kanalımıza abone olmuş. Tunahan kanala ve yayına hoş geldin kanka. Sunucuya ne zaman gireceğiz? Kanka sunucuya girmeyeceğiz. O kadar. Kanka onu şeyden baksana Ertuğrul YouTube'dan. Yok kanka sunucuya girmeyeceğiz ya. Az kişi kalıyoruz yayında. Bak döveceğim ama size ha. Çok ses yapıyorsunuz.
Esin nasıl çıktı? Abi bir kere fıs fıs sıkayım mı?
Hop. Fıs fıs mı?
Sprey.
Sıkacaksan sık sprey.
Bilgisayarda sık, bilgisayarda sık.
Bak şimdi 3 kere sıkacağız. Bir kere şuraya.
Kaliteden Mergen geldi. Disguise'dı. Good yapacağız. Tamam yapıyor. İyi.
Bir kere de şuraya.
Var ama. Ben ne var diye bakıyorum. Yani trenin içine girse ne olur?
Lan çıksana.
Lobby.
Abi.
Ha.
Esin çıkmıyor maalesef.
İftarları var diye bakıyorum bir kere. Bir kere sıkıntı
Gidip anne.
Yani
Evet chat ne yapalım? Ne oynayalım? Parta... Ya abi Esin çıksana artık şuradan ya.
bir bakıyorum sadece.
Allah Allah.
Esin sen az önce oynamadın mı şuradan abi? Ne bakıyorum diyor.
Aksakallının elini öpemiyoruz.
Ama oğlum bir kere ben de bu annemin.
Yok reis Aternos açmayacağız.
Döveyim mi beni? Gel döv beni gel. Gel.
Yok kanka ciğeri oynamıyorum.
Bir kere şunu alabilir miyim? Çıkabilir miyim?
Nazım hadi daha.
Ha söyle.
Ama bir kere
Sen reklam falan yap daha.
Reklam ben yaptım onu.
açayım be.
Daha yeni yaptım ben reklam.
Açayım be. Ben de açayım bir kere, açsana sen, ben içine geçiriyorum bir kere. Az ver bir kere, az ver bir kere. Az ver bir kere daha, az bir kere bana ver. Bunu çıkar.
Şöyle.
Ne oldu ya?
Ver az.
Dur bir kere bana.
<clears throat>
Bir kere.
Şuraya sıkacağım ben.
Hayır.
Ekrana mı sıkayım?
Hayır.
Nereye sıkayım?
Az ver. Bir kere. Bir şey göstereceğim.
Az soluna sıkıp.
Tamam tamam. Sık. Ha buraya sık, ha buraya.
Hop.
Buraya
Hoş geldin Mesut.
Tamam az ver ver. Tamam az arkana dön.
oh.
Az önce osurdun ya.
Şöyle.
Şimdi götün mis gibi.
Ne diyorsun Nazım?
Islandı. Ya götümü ıslattı.
Döverim Nazım seni.
<laughs> Esin az önce osurdu, ben de götünü sıkmış. Anne. Ay abi.
Hı.
Haydi daha.
Ne haydi?
Parti midir artık nedir? Ne osuruksa ne zaman oynayacağım? Ne kadar kişi izliyor?
15.
Çok izlenmeyebilir ha.
Niye?
Cinacar da yayında.
Buraya sıkayım ben.
CraftRise bölünecek, sonra tek parça kalacak.
<clears throat>
Nazmi sen şimdi yapıyor.
Benim şey daha sık.
Hadi arkadaşlar, parti isteyen kim var? Parti atalım.
Ya
Parti atmaya başlıyoruz. Ya o Esin az sus da. Tamam az sus.
Abi Esin 1000 kere sıktı.
İçeri git.
kapatıyor.
Git içeri. O zaman sus.
Beni de koydun mu çekişe?
Evet.
İçeride çok pis yağmur yağıyor.
İftira 1 2. Double burger görmüşüm var ya. İyi. Şimdi kim parti istiyor chat?
Anne.
Nazım şey basıyorsun da reklam.
Evet.
Tamam bas.
Tamamdır chat, benim parti doldu. Zaten başka parti isteyen de yok. Nazım harita veriyorum, sen de geleceksin mi?
Ver.
Tamam hadi gel.
Kaçlı?
Dörtlü.
Dur ben de haritalar gözükmüyor.
Harita en aşağıda, sihirli tablo haritası. 5, 4, 3, 2, 1, 1.
Dur bana birisi parti isteği atmış. Kim? Emin Aile.
Hadi bakalım. Evet, Oyun Dehası kanalımıza abone olmuş. Kanalımıza ve yayınımıza hoş geldin Oyun Dehası. Hop. Şöyle.
Abi bize saldıracak mısın bana?
Ha. Yok.
Ben Mehmet'le aynı şeye düştüm.
İyi daha. Tamamdır Mesut.
Abi birisi seni tanıyormuş herhalde. Ya onu ya.
Düştün mü?
Düştüm oğlum ya. Yanlış zıpladığım için.
Hop.
Abi mavi kim?
Niye?
Manyak gibi oynuyor.
İyi mi oynuyor? Nereden biliyorsun?
Yol yapmasından belli.
Ben de iyi yol yapıyorum. Allah Allah. Hadi kanka ya.
Ya bir de aşağı düştüm.
Sen niye sürekli aşağı düşüyorsun?
Ya bilmiyorum ki oğlum. Ya bu Mehmet de şey de duruyor öyle.
Mavi çok mu iyi oynuyor diyorsun?
Abi bizim takımda bir şey var ha. Herkes yere düşüyor. Abi sizinkiler bana vurmaz da.
Vallahi orasını ben bilemem. Vurabilir. Vurabilir de vuramaz da.
Çıkalım. Görüşmek
Haydi abi ortaya gel de kapışalım.
Seni göstereyim.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ya maviyle kapışıyordum.
Bizimkiler
Aleykümselam, hoş geldiniz yeni gelenler.
Abi sen bana vurmazsın değil mi?
Hop. Yok.
Ben bug yaptım abi.
Ama Naz seninkiler bizim oraya geldi, onu söyleyeyim.
Aşağı bak abi, aşağı bak, aşağı. Sizin base'den aşağı bak. Şu tarafa bak.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi bak ben sizin takımı kırmam ama sizin çocuklardan bir tanesini öldürürüm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam. Soruturlar diyorum tamam ben. Tamam sen niye facecam açtın ki ya? Hep beni de gördüler. Sen yüzünü full açmış mıydın? Maskesi.
Açtım.
O zaman tamam.
Niye?
Yok o zaman ben açınca bir şey olmaz.
Eti Burçak'tan Ramazan.
Abi sizin takım kırıldı mı?
Evet chat. Aleykümselam, hoş geldin.
Abi sen oyundan çıktın mı?
Yok. Bizim takım kırıldı ama.
Sen çıkacaksın mı?
Benim mouse'un oldu lan. Ha.
İntikamını alacağım abi, sizi mavi kırmış. Sizi kim kırmış ya? Baksana abi. Bizimkiler mi?
Yani çekilişe açıklamadan katılabilirsin. Açıklamanın şartları yaparak.
Anne.
Çıktı arkadan. Çık çık.
Abi ben çıkacağım mı? Çıktın mı?
Çok çıkar.
Oyundan çıktın mı abi? Ruhlar aleminde misin oğlum?
Evet. Bakalım yayında kaç kişi var. 17 kişi varmış. Neyse benim moralim düzeldi. Evet ben çıktım. Sen bir reklam yaparsın daha. Ben bir Skywars falan takılacağım biraz.
Skywars'ta veriyor mu?
Ben üstüne gideceğim de. Sen bir reklam yapsana.
Çok veriyor mu la Skywars'ta?
Aynı. Yasin kanka onu şeyden baksana YouTube'dan.
Oğlum çocuklar çok pis oldu.
Ben anlatsam anlamazsın. YouTube'dan bak anla. Abi sırf reklam yüzünden mutlu yedim ya. Aga be.
Bakalım.
Ben şimdi ne kadar mutluydum?
Kim?
Sen?
Ben değil lan. Ama ben de yedim.
Sen de mi yedin?
Ha. Bir tane orospu çocuğu, şimdi küfür etsem inşallah bir şey yemeyiz ama bir tane orman çocuğu bana da işte bu tane atmış. Şikayet etmiş sonoyuncu ekibine. Artık o hangi ormansa.
Onu da gördün mü?
Evet. Üzerine tıkladım linke. Bir tane orman çocuğu şikayet etmiş bize. Onu gördüğüm yerde paramparça edeceğim. Tabii kim olduğunu bulabilirsem. Onu yaşatmayacağım onu. Kaç gün diye bakmadım.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Abi birlikte Sky girelim mi?
Gireriz hazır ben. Bakalım kaç gün. Mute kontrol 04 29 14 14 daha eklersen 14'e 28 2 haftacık. Çok az ya, 2 haftacık. İşte o oru bulabilirsem o oru
Adını biliyor musun?
yaşatmayacağım.
Adını bakabiliyor musun?
Evet. İstesem bakıp bulurum. Zaten bulacağım. O çok güzel kendi jump yaptık ha.
Bat bat bo, bat bat bo.
Bir de basmak
Ya sabır ya. Kim bilir hangi veled. Ha, veled diyorum. Hangi veled şikayet etti de.
Ya oğlum ya.
Yani yani
Oğlum bu osuruklu olaylar niye bana oluyor? Adamların ikisi de birbirine vuracağı yere bana vuruyorlar. Ya bütün osuruklu boklu olaylar bana oluyor.
ne oluyor?
Sonuncu yazalım.
Ne oldu?
Para para helal et. Annem dua et. Geçmişten neden ya sonuna kadar. Cem yolun sonuna kadar.
Lalı diyor.
Evet chat, bir herkes like atsın abi, yoksa yayını kapatacağım ben. Herkes bir like atabilir mi chat?
Ya oğlum. Oyunun bug'ı yüzünden ben niye ölüyorum sürekli Allah Allah.
Abi şöyle bir herkes bir like atabilir mi? Çekiliş 420'de. Sikeceğim böyle işi. Nazmi sen açsana yayını.
Niye?
İşte.